Takipçimizle tekrardan karşılaştık. Tokat Tanıtım Günlerinde Necla Hanım'la eskiden Altınpark'ta röportajımız var. Bilenler biliyordur.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Vallahi iyiyiz. Sizleri görüyoruz, daha iyi oluyoruz.
Sizi takipteyim zaten epey bir zamandır.
Evet.
Bugün de baktım yine dedim geliyorum, yoldayım, mesaj attım size.
Bana patik getirecekmiş ablamız.
<laughs> Patik getireceğim.
Vallahi takipçilerimize hediyeler gelmeye başlıyor artık.
Altında e, e, Hamamönü el iş, el işi ürünler pazarında patik satıyorum. Size bir tane hediye getireceğim.
Mikrofonu yakın tutalım, duyulsun, evet.
He, size bir tane hediye getireceğim.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
De bugün getirecektim ama rastlayamam diye getirmedim.
Artık bir dahaki fuara bakarız. Her zaman karşılaşıyoruz.
İnşallah cumartesi yine geleceğiz arkadaşlarla.
Cumartesi gelemeyeceğim.
Gelemeyeceksin. Gene yakalarım seni haftaya inşallah.
Haftaya bakarız inşallah.
İnşallah gene geldim.
Beğendin mi?
Beğendim. Daha yeni girdim, geziyorum.
Tam senlik burası.
Tam benlik. <laughs> Evet.
Aynen. Peki teşekkür ederiz. El sallayalım kameraya.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.